Ay çocuklar kapı çalıyor, ben kapıyı açıyorum. Ocakta çay var, bakın siz. Allah Allah, kim geldi ki ya? Ay kim geldi? Allah Allah. Ah bir ses. Aa, sen kimsin? Aa! Cihangir kapıda Scooby bebeği var. Diyor ki Cihangir'le oyun oynayacağım diyor. Sakın açma kapıyı, sakın açma kapıyı, sakın. Cihangir sakın açma diyorum. Beni hiç dinlemiyorsun ya. Ay Murat nerede, baban nerede? Eve girmeye çalışıyor. Scooby bebeği. Ah, Cihangir eve girmiş bile. Ah, ay Cihangir. Ay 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 geliyor Cihangir, buraya doğru geliyor bu bebek. Ay bunu kim aldı eve? Ben almadım. Bu nasıl girdi eve? Ben sadece kapıyı çaldı baktım. Anneciğim beni çekiştirip çekiştirip durma. Ay eve gelmiş diyorum size bu. Aa! Ay iyi yaşa Cihangir, ne yapacağız? Gel gel, bir plan yapmamız lazım. Kovmamız lazım Cihangir. Ne istiyorsun? Ne? Su mu? Tamam tamam veriyorum, bekle. Cihangir ne yapacaksın o tozla? Ay onu mu göndereceksin? Cihangir bu bana doğru geliyor. Korkuyorum ben bu kızdan. Cihangir beni kurus... Cihangir ne yapıyorsun orada? Beni korusana. Ay Cihangir bu kız bana doğru geliyor. Benimle oyun oynamak istiyormuş. Beni vuracak. Ay ay ben vurulacağım galiba. Ben gidiyorum Cihangir. Ay hiç umurumda değilim. Ay kış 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 kış. Cihangir ne yapacaksın o tozla? Anneciğim dedin ya o tozu sana anne yapacağım diye. Şey o tozu şu kızın üstüne atacağım diye söyledin ya. Gel ataya atalım o kızın üstüne tozu. Kalk kalk hadi. Birazdan arkadaşlarım geliyor ve oyun başlıyor. Ay ne arkadaşları, biz arkadaşları falan istemiyoruz. Sen git bizim evimizden, yerlerden geldin zaten. Ben seni eve almadım ki. Birazdan oyun başlıyor. Herkes yerlerine geçsin. <gasps> Cihangir. Cihangir birazdan oyun başlıyormuş. Ay bu kadın bizi oyuna dahil etti biz oynamadan. Ne yapacağız şimdi? Babanı çağıralım bari. Murat. Ay Murat da bakkala gitti. Ne yapacağız şimdi Cihangir? Cihangir ne yapacağız ya? Of.
Ya Cihangir bunu da mı getirdin? Bu da mı oyuna dahil olacak? Sen kimsin ya? Evet ben de geldim. Ben de oynayacağım. Hep beraber oyundayız. Cihangir beni de kapıdan aldı. Ay bu Cihangir'i ben ne yapayım ya? Ay ben bu Cihangir'i ne yapayım? Bütün insanları evimize çağırıyor bu Cihangir ya. Of Cihangir. Bak alma oğlum. Bak herkesi alıyor. Herkes alıyor. Sen kimsin? Squid bebeğim bebek nerede ya? O diğer arkadaşları toplamaya gitti. Birazdan oyun başlıyor. Oley oley oley. Ay ben de geldim ben de geldim. Oyun varmış. Squid Game bebeği oyun düzenliyormuş. Ay ne oyun düzenledi. Sen nereden geldin? Cihangir aldı beni. Cihangir. Cihan... Ay Cihangir. Ay hepsini balkondan alıyor bir de saklanmış buraya. Cihangir. Bütün herkesi almışsın buraya. Ben şu kapıyı kilitleyeyim alama bir daha. Ay, bu kapı da kilitlenmiyor ki. Bozuk herhalde. Boş dönüyor. Cihangir niye bütün insanları eve alıyorsun ya? Sana diyorum. Bütün hepsi bu evde toplaşmışlar ya. Bak sakın açma bir daha. Başka kim gelecek? Ay Squid Game bebeği bizim hepimizi vuracak. Hepimizi vuracak ya. Ay Cihangir kötü Sonic'i de mi getirdin eve? Evet ben de geldim oyuna, ben de katılacağım. Ben de. Cihangir bunu bari kov, bu kötü Sonic ya. Cihangir her bütün kötüleri eve toplamış bir yani Balerina Cappuccino'nun kız kardeşi hariç. Cihangir. Ay nereye gidiyor? Ben biraz gidip koşu yapıp geliyorum. Ay Cihangir bunu da mı çağırdın? Cihangir. Ne var, ben siz oyun olacağını mı zannettiniz? Squid Game bebeği beni de aradı. Hadi oyuna beraber. Haydi oyuna. Oyun oynayacağız. Ay ay ben fenalık geçiriyorum. Çıkın gidin evimden ya. Evimden çıkın gidin. Ay bütün hepsini evime toplamış ya. Ne diyorsun sen be? Al sana, al sana, al sana, al sana, sus, al sana. Cihangir bizi çağırdı. Squid Game bebeği senin evinde toplaşıyormuş. Ay Cihangir sen bunların hepsini tek tek arayıp benim evimde toplaştığını mı söyledin Cihangir? Ya Cihangir bunları kov, hepsini çağırmışsın, bir de burada partilemişsin, hiç haberim yok. Allah'ım ya. Oyuna hazırlık yapıyorum ben. Şimdi gidiyorum biraz boks yapayım geliyorum. Cihangir. Oyun başlıyor. Herkes buradaysa oyunu başlatıyoruz. En çok kim yiyecek oyunu? Ay.
Ay, ay Cihangir, oyun başladı diyor bu. Başlamasın mı? Tamam tamam başla.